Bildiğiniz gibi bugün 2024'ün son günü ve bilirsiniz ki yeni yıla girmeden önce mutlaka geçtiğimiz yıl neler yaptık, neler yaşadık bunları bir düşünür tartarız. Benim için de aslına bakarsanız bu yıl daha öncesinde yaşamış olduğum tüm yıllardan çok ama çok daha zordu. Çünkü bakıldığı zaman en ufağından mesela geçtiğimiz yıl 2024'e girerken 2000 aboneyken 2025'e girerken tam 200.000 aboneyim. Ve artan sadece abone sayısı olmadı. Yanında getirmiş olduğu çok büyük şeyler ve bir o kadar da götürdüğü şeyler de oldu. Eleştiri konseptine de birazcık bu şekilde bakıyorum. Büyük güç, büyük sorumluluk ister. O yüzden bu yıl benim için çok fazla tecrübe edindiğim bir yıl oldu. Gerek yakın arkadaşlık konusunda olsun, gerek farklı birçok konu olsun, gerek ailesel olsun. Günün sonunda neyi fark ettim biliyor musunuz? Aslında belki birçoğumuz yatağa yattığımız zaman tavana bakarken yalnızlığın sendromunu yaşarız. Yani kendi kendimize şey deriz. Çok yalnızım ya, neden bu şekilde falan diye. Bu sene gerçekten yalnız olmanın aslında o kadar da kötü bir şey olmadığını, tam tersi bu yalnızlığı güzel bir şekilde değerlendirebildiğinizde 3 olan değerinizi 33'e kadar çıkarabildiğinizi fark ettim. Çünkü geçtiğimiz 4-5 aylık süreçte aklınızın ve hayalinizin almayacağı kadar kendime vakit ayırmaya çalıştım. Kimi zaman evden çıkamadım, kimi zaman ne bileyim sadece bilgisayara kilitlendim veya kimi zaman hiç yataktan bile çıkasım gelmedi. Bazı günlerde eve giresim gelmedi. Ama sonuç olarak baktığımda pişman mıyım diye soracak olursanız hayır değilim, çünkü benim bir prensibim var ki keşke demeyi hiç sevmem. O yüzden de bu yalnız kaldığım süreçte olabildiğince kendime hem kişisel hem de genel çapta eleştiri yapmaya çalıştım. Bazen yıkıcı oldu, bazen yapıcı, bazen de çok ofansif veya çok daha fazlası olabilir. Ama günün sonunda gerçekten olmam gereken kişiye dönüştüğümü fark ettim. Bilirsiniz bazen insan böyle kaybolmuşluk hissine kapılır veya gerçekten kaybolmuş hisseder ya. Emin olabilirsiniz bu konuda yalnız değilsiniz veya ben de yalnız olduğuma inanmak açık söylemek gerekirse inanmıyorum. Zaten bu sene yalnız olduğum bu serüvende açık konuşmak gerekirse beni en çok motive eden şey neydi biliyor musunuz? Birçok konuda yalnız olmadığımı veya birçok yaşadığım şeyi sadece benim yaşamadığımı kendime empoze ettiğimden dolayıydı. Ha bu arada şunu da söyleyeyim, yani bu yalnızlığımın sebebi hiçbir arkadaşımın olmaması veya hayatımda kimsenin olmamasıyla alakalı değil. Bilirsiniz benim bahsettiğim yalnızlık daha içsel bir yalnızlıktır. Yani bireylerle alakalı olan değil de içsel dünyanla alakalı olan yalnızlık. Ve bu yıl sürekli kendime söylediğim şeylerden birisi daha da kötü olabilirdi, o yüzden umuda sarıl. Ve inanın bugün bu noktaya gelmemdeki en büyük sebeplerden birisi bu düşünceye bağlı kalmamdı. Yani aslına bakarsanız toparlayacak olursam bu yıl benim için farkındalık sahibi olmamı sağlayan bir yıldı. Bu farkındalıklardan ilki az önce de söylemiş olduğum gibi aslında yalnız olmanın o kadar da kötü bir şey olmadığı. İkincisi ise beni ben yapan şeyin farklı şeyler olmadığı. Şimdi diyeceksiniz ki ulan ne diyor bu, yani beni ben yapan şey farklı biri ne demek? Gerek yakın arkadaşlıklarda olsun gerek ilişkilerde olsun bilirsiniz şöyle bir sendrom vardır. Beni ben yapan odur. Örnek vermem gerekirse beni ben yapan YouTube. YouTube olmazsa ben olmam. Aranızda birçok kişinin en yakın arkadaşlarını kaybetmemek için onun istediği gibi birine dönüştüğünü veya kız erkek fark etmez ilişki içerisinde olduğu kişiyi sırf kaybetmemek için kendinden ödün verdiğinin ben de farkındayım. Az önce söylemiş olduğum gibi. Yaşadığınız hiçbir şeyi sadece siz yaşamıyorsunuz.
2024'ün bana kattığı en güzel şeylerden biri de kendimi sevmem oldu. Çünkü birazcık düşününce aslında yeteri kadar kendimi sevdiğimi veya kendime yeteri kadar önem vermediğimi fark ettim. Yani sen kendini sevmezsen karşındakini sevemezsin, saygı duyamazsın veya ne bileyim herhangi farklı bir duygu hissedemezsin. Aslına bakarsanız sevgi denilen duygu da birazcık kendini tanımakla olur. Kendini tanırsın ve neyi sevip sevmediğin zamanla ortaya çıkar. İşte bahsetmiş olduğum farkındalık serüveninde de öncesinde kendimi tanımaya çalıştım. Sonrasında kendimi sevmeye başladım ve ardından da birçok konuda farkındalık sahibi oldum. Ve işte tüm bunların sonucunda da yalnız kalmanın o kadar da kötü bir şey olmadığını fark ettim. Neden bunları söylüyorum diye soracak olursanız bir sene öncesinde bana 2024'e girerken ne düşünüyorsun diye sorsaydınız çok da bir şey düşünmediğimi söylerdim. Ancak bugün spesifik olarak neler istediğimi veya neler düşündüğümü size söyleyemesem de 2025 için her ne kadar 2024 boktan geçmiş olsa da çok ama çok heyecanlıyım. Çünkü yeni bir yıl ve yeni birçok yaşanacak olan olay. Bu videoyu yapmamdaki asıl sebeplerden biri de bu hepimiz için bir veda olsun istiyorum. Ancak bu etmiş olduğumuz veda sadece sayılara değil. Keza aynı şekilde bizi kötü yönde etkileyecek olan alışkanlıklarımıza olsun. Kendini sevmiyor olabilirsin, kendine değer vermiyor olabilirsin veya hayata karşı umudunu kaybetmiş olabilirsin. Gel, gözlerini kapat, derin bir nefes al. Bırak seni kötü etkileyecek her şey geride kalsın. Zaten yaşamış olduğumuz dönemde bizi bizden başka kim daha fazla mutlu edebilir ki? O yüzden her ne kadar bunlara veda ederken emin olabilirsiniz üzerinizden o yük kalktıkça umuda çok daha fazla sarılacaksınız. Çünkü bazen küçücük sorunu bile gözümüzde o kadar büyütürüz ki yürümeye devam ettiğimizi biliriz ancak sorun yanlış yere yürümemiz olur. Neyse, ne yaşadığınızı veya neler yaşadığınızı bilemem. Şu anda hayata nasıl baktığınıza dair tahmin de yürütemem ancak bir konuda eminim ki hiçbiriniz yalnız değilsiniz. O yüzden gelin bana bir söz verin. 2024'e veda ederken 2025 yılı her birimiz için bizi gerçekten biz yapan ve yaşadığımız her türlü soruna rağmen günün sonunda bize dik durmayı öğreten bir yıl olsun. Bilmiyorum, bir sene önceki bende olduğundan dolayı bunu da söylemek istiyorum. İşte yok hayal kuramam ben, umutsuzum, şöyleyim böyleyim demek yerine bence yaşadığımız sorunların üstüne gidip onu aşmaya çalışmak 2025 yılı için yapacağımız ilk şey olsun. Çünkü yok ben hayal kuramam dedikçe, umutsuz olduğunuzu dile getirdikçe, kısacası mızmızlandıkça göz açıp kapatmışsınız, yeni bir yıla girmişiz. Bakın temel çok zor ama bir o kadar basit. Kendini tanı, kendini sev ve yalnız kalsan bile seni sen yapan şey başkaları değil, sen ol. Eminim ki 2025 yılı her birinize çok güzel şeyler kazandıracak çünkü her biriniz eminim ki çok değerli insanlarsınız. Yeni yıl başlangıcı için her birinizi yorumlara davet ediyorum ve yeni yıla dair umut dolu mesajlarınızı bekliyorum. Bu arada saat 9'da da yılbaşına özel bir yayın yapacağım. Her birinizi orada görmek istiyorum. Şunu unutmayın, yılbaşına yalnız girmiyorsunuz. Yanınızda kimse olmasa bile sosyal medyanızın dost canlısı olarak ben olmaya devam edeceğim. Tabii ki uzun uzun yorumlarınızı görmek şartıyla. Kendinize dikkat edin ve mutlu yıllar.